Yine olmadı. Uzaklaştırırlar. Şimdi Metehan Çelik. Furkan gol olsun. Gol be! Furkan Tuncer. Müthiş bir gol. Furkan Tuncer atıyor kendi yok ama. Müthiş bir gol Furkan Tuncar'dan. Sportaküs T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ercan ve bugün Sportaküs T V'de e, güzel bir karşılaşma bizi bekliyor. Patatesspor serisinin yedinci bölümüyle karşınızdayım ve şimdi arkadaşlar hatta sekiz oldu galiba. Yayından dolayı tam bilmiyorum ama Twitch'te e, arkadaşlarla birlikteyiz. Güzel bir yayın olacağını düşünüyorum. Rakibimiz Tottenham. dokuzuncu sıradayız ve kazanmaktan başka çaremiz yok arkadaşlar. Bugün e, arkadaşlarım da benimle birlikte, yeni izleyenler de var aramızda. Onlara da hoş geldin diyorum ve Cagni sen yine mi varsın? Ben İshal'i alacağım ya senin yerine. İshal Diyaremiz oyuna girsin. Evet. Şimdi maç başlıyor arkadaşlar. Güzel bir karşılaşma olsun. Duygusal müziği duymayalım. Gol Sportaküs T V'de yenir yazısını görmeyelim. Öyle bir video olsun inşallah. Ve en önemlisi de bireysel hata yapmayalım arkadaşlar. Fenerbahçe kalecisi Harun'un bugün yaptığı hatalar gibi falan. Bu tarz hatalar istemiyorum. Luyindama gibi işte yapmayın arkadaşım ya. Evet. Şimdi e, yorumlar da sol tarafta görünüyor. Sizler de Twitch'ten beni takip ederek e, beraber canlı yayın yapma şerefine ulaştırırsınız beni arkadaşlar. Çok memnun olurum. <laughs> Hep birlikte dropları çözmeye çalışırız. Henüz bu droplarla başım dertte ama çözüyorum yavaş yavaş. Galibiyet yemini ettik. Güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum ve Tottenham karşısında başarılar diliyorum takıma. Beni bilenler bilir. Erdem mesela, ben bu kadar aboneye de sahip değildim. Böyle yirmi tane abonem vardı. Onlar da eş dostu. Erdem o zaman geldi. Ve hala da hep kendisiyle birlikteyiz. Bu arada <laughs> yapma. Abdülsamet'e nazar mı değdi? Abdülsamet mi o? yirmi üç numara Abdülsamet değil gerçi. Metehan'dı galiba. Golü yedik. Serkan da golü yediğimize seviniyor galiba. Orada bir hata. Tottenham. Burada Abdülsamet mi yapıyor hatayı? Hayır. Metehan. yirmi üç numara Metehan mı? otuz iki benim. Sen otuz altısın. Evet. Galiba yirmi üç Metehan'dı. Çok hatırlamıyorum. Aynen Metehan'mış arkadaşlar hatayı yapan olsun. O da arkadaşımız e, hatasını şey yapmak için yirmi tane gol atmak zorunda. Yoksa falakaya yatırırız onu. Şimdi Furkan Tuncer. Furkan son bir haftadır falan yok ortalarda Furkan. Bilmiyorum. Herhalde sınavları var. Ee, Eren Atasoy. Eren paslaşmalar güzel. İsal, İsal sen ne yapıyorsun İsal ya? Takımı ileri aldım. Biraz ya dediğim gibi bir, benim de ilk maçlarda hep alışma sürecim oluyor takıma. Furkan Tuncer pası Serkan Avlan'a doğru. Serkan, bu ne ya? Uçak birazdan kalkacak herhalde. Bu nasıl anons sesi?
Eren'in şut çekmeye mecali yok. Oyundan çıkmayacaklar var arkadaşlar. Hiç bakmadık. Arkadaşlar bir dua eder misiniz? Hadi bir dua edin. Şöyle bir ee, okuyup üfleyin. Bir şeyler yapın arkadaşlar. Çünkü tek kale oynuyoruz. Ya arkadaş. Pasa bak ya, çok kötüydü. Bu maç haklı değişiklik doldu arkadaşlar. Doldu. Bu arada Abdülsamet ve Lamela ikili mücadelesi izleyeceğiz. <laughs> Abdülsamet dalıyor. Abdülsamet dalma. Hayır. Yok. Hocam offside. <laughs> Ne Allah ne verdiyse vurdum arkadaşlar. Burada penaltı vermedi ha, biliyor musunuz? Bakın. Yani penaltı değil dedi. <laughs> Yani ne diyeyim ki? Gerçekten iki sıfır olacak bir skor yoktu. Ama iki sıfır. Kondisyonlar bizi bitirdi. Çok yorgun takım. Niye bilmiyorum. Phillips pası sağ tarafa. Yusuf Bilen. Yusuf yaptı ortayı. Vur İshal. Allah seni ne yapmasın İshal. Cır cır ol İshal. Ya ne alkışlıyorsun şunu ya. Kazma herif ya. Mezarcı dedik sana, bağrımıza bastık İshal ya. Yusuf çok güzel verdi. Şu dakikalarda bir gol olsa en azından beraberlik. Tottenham gibi bir maçtan, yani Tottenham karşılaşmasından puan da iyi bir şeydir. Eyvah. O bravo Çağatay. Şimdi Roşat. Seldiyare pası. Erdem Erdem'den pas Phillips'e doğru.
Nice sene oğlan. Sende bir yiğitin suratı var.
Phillips. Phillips yaptı ortayı. Bir kafa olmadı. Yine olmadı. Uzaklaştırırlar. Şimdi Metehan Çelik. Furkan gol olsun. Gol be. Furkan Tuncer. Müthiş bir gol. Furkan Tuncer atıyor. Kendi yok ama. Müthiş bir gol Furkan Tuncar'dan. Harika bir gol. İşte bu ya. Kerpeten Ali. Namı diğer. Kerpeten Ali. Ne güzel vurmadım arkadaşlar. Müthiş vurdu. Hadi bir comeback. Hadi bir comeback neden olmasın. Yaparız. Yaparız arkadaşlar. Ben bir suyumu içeyim. Evet, Eric Dier oyuna giriyor. Dombele, Ndombele. Evet arkadaşlar, şimdi elimizden geleni yapacağız. Hiç merak etmeyin. Erdem pası şimdi sol tarafta Furkan Tuncer. Furkan yaptı ortayı. Phillips koşsana. Alderweireld doksan oldu taç. Herkes ölü. Büyük bir rotasyon yapmamız lazım ama takım çabuk yoruluyor. Sebebi genç olmamız arkadaşlar. Bu Gegenpress'in saçmalığı bu dedik. Abdülsamet! Abdülsamet güzel vurdu. Güzel vurdu ama ne yapayım?
Kaleci de geldi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Kaydı bismillahirrahmanirrahim. Vur. Vuramadı. Şimdi Abdülsamet yine. Plase. Gol! Phillips. Phillips attı comeback. Koltuk çevirdik. Koltuk çevirdik iki iki. İşte bu. Pes etmeyiz. Phillips. Samet neden Phillips'i oynatıyorsun diye sormuştu. Maçtan önce geldi. Hocam dedi, sen dedi neden Phillips'i oynatıyorsun dedi. İşte bu yüzden Samet. Samet ileri çıktı. Gol için ileri çıktı ve bir gol kaçırdı. Ve bir gol attı. Yusuf Loroşat'ın sevincini gördük. Ve işte neden olmasın ki, hırs olunca her şey olur arkadaşlar. İşte çok güzel geldik gerçekten. Harikaydı evet Samet. Güzel bir asisti. Ama şimdi ee, ne yazık ki fazla vakit kalmadı ve bitti. Son saniyede gelen beraberlik golü. Sizce bu bir kazanç mı, kayıp mı? Bence Tottenham deplasmanında bir puan iyidir arkadaşlar. Yeni kurulmuş bir takımız ancak Gegenpress'i kapatalım diyorum arkadaşlar. Kondisyonlar yetmiyor. Çok genç bir takımız. Kondisyonlar çok düşük. Benim beni salın, akşama kadar haber yazıyorum. Bir de top mu kurtaracağım? Boş verin. <laughs> ee, şaka yapıyorum ha. Linçlemeyin kalecimizi. Evet, galibiyet için yemin ediyoruz arkadaşlar şimdi. Diagne bugün forvette. İsal Diarre, Diagne yavaş yavaş kaybedecek gibi geliyor bana.
Nicedir seni, seni kollarım.
Bakın sıkıntılı olabilir bu.
Sende, sende bir yiğitin suratı var.
Yani sıkıntılı olabilir bu maç. Leeds United karşılaşması. Kupada hatırlıyorsunuz değil mi? Kupada iyiydi yani bunlar. Poyraz'cığım teşekkür ederim. Okay Yokuşlu Egemen Buğra'ya doğru şimdi pas. Egemen'den Eren Atasoy. Eren'den Hüseyin Çağatay. Şimdi pas nefis. Furkan Tunca verdi. Diagne çaktı Diagne. Çaktı Diagne. Mbaye Diagne. Yo yo devam edebilir, hiç sıkıntı yok. Devam edebilir, sıkıntı yok. Belirli bir yere kadar galiba abone istiyor, ondan yapıyor. Sıkıntı yok arkadaşlar ya. Nasıl istiyorsa. Bu arada Diagne nefis attı arkadaşlar. Yalnız golün güzelliğine bakar mısınız? Yani gerçekten Furkan da son maçlarda çok etkili ve Mbaye Diagne müthiş vurdu, müthiş müthiş. Koch, Cooper. Şimdi Shackleton. Shackleton'dan Bamford'a doğru. Bamford'dan Rafinha. Rafinha gidiyor. Rafinha yetmiş dokuzuncu dakika yaptı ortasını. Kafa ters bir kafa. Aman ha Yusuf Bilen. Şimdi Okay Yokuşlu'ya doğru. Okay. Okay'dan pas. Mbaye Diagne. Diagne aradan. Diagne aradan. Alioski. seksen birinci dakikadayız arkadaşlar. Şimdi bizde Okay Yokuşlu, nefissin Okay. Bura kaçıyor sağdan. Müthiş pas. Müthiş pas. İçeri. Alanı. Penaltı.
Ne var? Faul verdi. Ve Diagne'ye verdim o pası. O pası Diagne'ye verdim. Ivanovic satıldık, satılmaya satıldıktan sonra toparladı arkadaşlar ha. Adam satılana kadar hiçbir şey yapmıyordu. Ivanovic <laughs> dalıyor şu an. Ivanovic. Bravo sana. İşte bu. İşte bu kadar ya. Bravo. Beğendim arkadaşlar. Erdem oyuna girmek diyor ki linçlenmezsem. <laughs> Yani adamsın ya. E linçleneceksin. O da arada o da oluyor. Yani yapacak bir şey yok ama bence e, takımın kimyası yavaş yavaş toparlandı arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Yani toparlandık ya. İyi oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada hep bu tarafa bakıyorum çünkü burada yorumlar var. YouTube'dakiler de bilgisi olsun. Yani yorumları okuduğum için sürekli bu tarafa dönüyorum. Normalde kamera burada ama oraya dönmüyorum. Evet, Fulham karşılaşmasındayız. Arkadaşlar ilk maç beraberlik, ikinci maç galibiyet ve şimdi üçüncü karşılaşmadayız. Bu maçı kazanarak bakın yemin ediyoruz çarpılmayalım arkadaşlar. Erdem İzci Kılınç alamıyoruz. Bu arada Okay çok iyiydi Metehan'ın yerinde oynayan. Metehan kaybetme yerini sakın ha. Şimdi Loftus Cheek. Mitrovic'e doğru. Mitrovic döndü. Mitrovic. Mitrovic. Ne yazık ki. Ya Mitrovic ya. Yani göstere göstere yedik. Burada Samet arkayı döndürmeyecektik aslında, biliyor musunuz? Eğer öyle döndürürsek böyle yeriz golü işte. Ne yazık ki. Ya evet. Gol yedik. Şükür arkadaşlar golümüzü yedik. Hadi bakalım. Bir geçen maç yemedik herhalde gol. Furkan at aradan attı aradan. Serkan Avlan atakta bu dakikalarda. Yerden orta. Nefis bir orta bekliyordum. Berbat bir orta açtı yalnız. Şimdi Metehan. Kötü bir pas Metehan'dan. Eyvah Carney. Carney'si nasıl? İğrenç bir espri ve topu kazandık. Serkan Avlan. Çık abi. Çık abi rica ediyorum. Mbaye Diagne. Diagne. Furkan Tuncer. Furkan atar Furkan. Attı. Atamadı. İkinci pozisyon. Yanalar. Furkan nasıl kaçar? Takımın yıldız ismi Furkan Tuncer. Kerpeten Ali kaçırdı ya. Furkan kötü. Benim hatam. Ama adamlar çok iyi kapandı. Heyecan yaptım arkadaşlar. Ne yapacağımı şaşırdım. Eyvah. Orada bir boşluk var. Şimdi giden Carney. Carney'i tutmakta da zorlanıyoruz. Ya niye böyle oldu?
Kale, kale. Müthiş kurtardı. Müthiş kurtardı kale. Erdem İzci Kılınç. Metan kazandı. Metan kazandı. Şimdi Mbaye Diagne. Diagne. Abi sen niye yere düşüyorsun sürekli? Ya bu adam niye sürekli yerde ya? Ya bu adam niye sürekli yerde ya? Roşat vur kafayı rica ediyorum. Yeter ya. Maçın başına gol yiyoruz. Sonra çıkarmakla uğraşıyoruz sürekli ya. Mitrovic. Eyvah. Kale lütfen bunu da kurtar. Yani. <laughs> Golü yedik. Yersin ama. Ha, normal. Ya şu golü yemek normal arkadaşlar. Ne yazık ki normal. Bakar mısınız? Hiçbir şey demiyorum. İki kişi tutmaya çalıştı. Burada Abdülsamet'in adamı, Roşat'ın orada olması, Abdülsamet'in burada olması lazım. Defansımız bugün aksıyor. İlk defa defanstan çok büyük dem vuruyorum. Ivanovic'ten sonra ilk kez ikilimiz sıkıntı yaşıyor. Ee, bakalım. Ya Tottenham'dan maç çevirdik. Buradan da çevirmemiz lazım. İkinci yarı hamleler yapacağım. Loftus-Cheek. Ya bu maçı kazanırsak yani kazanmamız lazım ya. Erdem. Erdem, Furkan Tuncer. Furkan! iki bir. Müthiş vurdu ya. İşte bu be, adam adam. Gerçekten çok iyi vurdu arkadaşlar. Yani her türlü övgüyü hak ediyor şu şut. Şu şut her türlü övgüyü hak ediyor. Müthiş vurdu. Ve kaleci böyle kaldı. Hadi çocuklar. iki bir. Nutello zaten bu aktifliğiyle takımda mutlaka yer alacak. O kesin, onu söyleyeyim. Erenlerimiz de aynı şekilde inşallah. Zaten bir takımda diğerini de inşallah alacağız. Ee, Poyraz aynı şekilde inşallah. Ya dediğim gibi transfer bütçesiyle de biraz alakalı. Herkese eklemeyi düşünüyorum. Zaten uzun bir seri olacağı için mutlaka olacağız arkadaşlar. Biraz sabırla tabii ki de. Takım dolana kadar alacağız. Gol, gol, gol. iki iki. Yine çevirdik. Yine çevirdik. Sıtkı attı. Sıtkı Emre Emir attı. İşte bu be. İlk golünü de atmış oldu böylece. Sıtkı Emre Emir burada mı bilmiyorum ama gitti galiba. Neyse bu YouTube'dan görür artık. Ama çok güzeldi. Bakar mısınız? Nefis bir gole imza attık.
Gol Sportaküs T V'de atılır. İşte bu. Hadi çocuklar, haydi devam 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 devam. Haydi devam. Devam. Aynen devam abi. Hiçbir şey yok. altmış dokuzuncu dakika. Yeneriz biz bunları. iki sıfırdan çevirdik. Şimdi Ivan Cavallero yapma. Kale çık. Bravo kale. Bravo sana. Şimdi Eren Hüseyin Çağatay. Hemen pas. Ondan da nefis Furkan Tuncer'e doğru. Furkan gole gidiyor. Furkan gole gidiyor. Furkan çevirdik. Çevirdik ulan. Çevirdik ulan. üç iki. Gol. Çevirdik. İşte üzgün Fabricio. Eski Beşiktaşlı Fabri üzgün. Fabri üzgün ama yapacak bir şey yok. Nutello karalar bağlıyor şimdi. Fabri'yi nasıl üzeriz diye. İşte Furkan Tuncer çok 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 geliştirdi kendini. Müthiş vurdu gerçekten. Vallahi billahi nefis gol attık arkadaşlar. İşte bu. Şimdi skor üç iki yalnız. Biz de enayi değiliz herhalde. Takımı geri çekeceğiz. Evet, korner olması. Ya üç iki de iyidir ya. Zor olsun kazanalım ama yani şuradan bir puana razı değilim arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bu maçı çevirmişim. Kesinlikle bir puan istemiyorum. Ona göre oynayalım. Sağ taraftan geliyorlar. Sol tarafımız çok aksadı. Oyuncularımız aman. Evet, kaptan kızdı tabi. Kimse de demiyor ki abi takımı geri çek. Roşat lütfen adam gibi. İnsan gibi dalıyorsun değil mi? Lukman. Lokman abi aldı topu. Brian. Roşat'la mücadelesi. Yapmayın. Sakin. Oh. Oh güzel. Çık abi çık. Yavaş yavaş çık. Şu an savaşıyor çocuk ama yani bu kadar oluyor. Ve bitti ya. iki sıfırdan kazandık arkadaşlar. Furkan Tuncer iki gol. Sıtkı Emre Emir bir gol attı. iki sıfırdan bu maçı çevirdik arkadaşlar. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Gerçekten yani iyiydi. Adamlar bir an kazanabileceğini düşündü ama ikinci yarıda Patatesspor sürprizim var dedi size. Ve gerçekten de müthiş kazandık diyebilirim. E şimdi puan durumunu görmeyi düşünüyorum ve sözleşmeleri kayıt dışı bakacağım zaten. Onlar aklımda. City yenmiş. Tottenham dört iki Newcastle'ı yenmiş. Bakalım. sekizinciyiz arkadaşlar. Hala bir çıkamadık o üstlere. Üsttekiler puan kaybetmiyor yani anladığım kadarıyla o zaman. City arada on iki puan. Şu on iki kapanmıyor arkadaşlar. Özellikle Patatesspor serisi diğer serilerimize göre az izleniyor bilinmediği için. Bu yüzden de Patatesspor serisine ekstra desteğinizi rica ediyorum. Çünkü gördüğünüz üzere çok büyük emek verdik. Amblemi, forması, şusu busu çok emek veriyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün çok iyi mücadeleler kazandık. iki sıfırdan iki defa maç çevirdik. Birinden bir puan, birinden üç puan kazandık. Güzel gittik arkadaşlar ve bu şu anda sekizinci sıradayız. Ama amacımız en azından Şampiyonlar Ligi, en fazlasından şampiyonluk. Bakalım nasıl olacak? Bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Radamel Falcao.
Evet, vur artık.
Radamel Falcao.
Gol be.
Falcao. Çok iyi. Sapınaru. Sapınaru. Hocam. Hocam. Sapınaru. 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 Sapına kadar. Sapına kadar.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar.